Hrant Dink cinayetinin faili Ogün Samast tahliye edildi. Agos gazetesi genel yayın yönetmeni Hrant Dink, on dokuz Ocak iki bin yedide Şişli Halaskargazi Caddesi'nde bir bankadan çıktıktan sonra on yedi yaşındaki tetikçi Ogün Samast tarafından silahla öldürüldü. Cinayetin ardından Samsun'da yakalanan Samast ve azmettiricileri Erhan Tuncel ve Yasin Hayal hakkında yirmi Nisan iki bin yedide dava açıldı. Samast'ın on sekiz yaşından küçük olduğu gerekçesiyle dosya İstanbul ikinci Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Mahkeme Ogün Samast'ın yirmi iki yıl on ay hapis cezasına çarptırılmasına karar verdi. Karar Yargıtay birinci Ceza Dairesi tarafından onandı. Davanın yirminci duruşmasında dönemin duruşma savcısı ve FETÖ firarisi Hikmet Usta tarafından yapılan açıklamada Ergenekon terör örgütünün Trabzon'da faaliyet gösteren bir hücre yapılanması tarafından işlenmiş olduğu iddiası öne sürülmüştü. Temyiz incelemesi yapan Yargıtay dokuzuncu Ceza Dairesi ise durumu terör örgütü yerine suç işlemek amacıyla oluşturulan örgüt olarak değerlendirmişti. Duruşmanın seyri ise FETÖ'cü savcıların açığa alınmasıyla değişmişti. Peki nasıl tahliye edildi? iki bin dokuzda örgüt üyeliği suçlamasıyla açılan dosyası iki bin yirmi yılında diğer kamu görevlilerinin de yargılandığı ana dava ile birleşince iki bin yirmide aralarında Dink'in failinin de bulunduğu dokuz kişi hakkında örgüt üyeliğinden ceza verildi. Yargıtay ise zaman aşımı sebebiyle örgüt üyeliği cezasının düşmesine karar verdi ve Samast sadece cinayet suçundan ceza aldı. Şubat ayında nakledildiği Bolu F tipi cezaevinden koşullu salıverilme kapsamında on beş Kasım'da Samast'ın tahliyesinin gerçekleşmesi Dink ailesinin ve tüm kamuoyunun tepkisini çekti. Tepkilere karşılık açıklama yapan Adalet Bakanlığı, Samast'ın iki bin yirmi ikide denetimli serbestlik hakkı kazandığını ancak bu hakkın kendisine kullandırılmadığını belirtmişti. on beş Kasım'da tahliye edilen Samast'ta İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yeni bir iddianame hazırlandı ve silahlı terör örgütüne üye olmamakla birlikte silahlı terör örgütü adına suç işlemek suçundan yedi yıl altı aydan on iki yıla kadar hapis istendi. İddianamenin kaynağı ise Yasin Hayal'in FETÖ'ye hizmet etmesi ve Ogün Samast'ı da suça sürüklenen çocuk olarak örgüt adına suç işlemeye ittiği iddiaları oldu. İddianameye göre Ogün Samast yeniden hakim karşısına çıkacak.
Türkiye'de adalet, adaletsizliği savunmak için mi var? Failin ilk önce tahliye kararına yönelik, daha öncesinde de Uğur Mumcu'nun, Sabahattin Ali'nin, C H P eski Nevşehir İl Başkanı Zeki Tekiner'in katilleriyle aynı havayı solumuş bir Türkiye olarak faillerin sadece bir çocuktan ibaret olmadığını anlamış olmanızı dilerdim. Arkasında birçok siyasi ideoloji ve davaları beraberinde getiren Hrant Dink cinayeti, Dink'in yazmış olduğu bir yazıda Türk'ü aşağıladığı gerekçesinden ziyade Türkiye'nin demokrasi ve insan hakları konularında daha da fazla ileriye gittiğini açıkça gösterirken tahliye kararı da bunu kanıtlamıştı. Yeniden hazırlanan iddianamenin ise adalet çerçevesinin içinen, içinde yeşeren insan hakları umudu için bir ışık olmasını diliyoruz.